Evet, Sivas ülkemizin en geniş coğrafi alana sahip illerinden birisi. Bu anlamda e, toplam yedi bin dört yüz kilometrelik bir e, yol ağımız var. Yine bin iki yüz kırk adet köyümüz var. İl Özel İdaremiz tarafından bu geniş coğrafyaya hizmet etmeye çalışıyoruz. Halkımızın mahalli müşterek ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. Bunların başında da e, tabii ki yol hizmetleri var. E, ve e, bu yılki asfaltlama çalışmalarımızın da sonuna gelmiş durumdayız. E, bizler de şu an Banaz e, Gaziköy e, hattında devam eden yol çalışmalarını, asfaltlama çalışmalarını yerinde inceliyoruz. E, ve gördük ki gerçekten güzel bir çalışma e, ortaya konmuş. E, bu yol önemli. E, şöyle ki e, yaklaşık yirmi beş adet köye hitap edecek bir grup yolu ve e, çok sayıda vatandaşımızın kullanacağı bir yol güzergahı. İnşallah e, bu yol bittiği zaman e, kısa sürede bitecek, birkaç gün içerisinde vatandaşlarımız daha e, konforlu, e, tozu toprağı olmayan e, kaliteli bir e, seyahat imkanı yapma e, şansı bulacaklar. E, ben bu hizmetlerin sunulmasında emeği geçen İl Özel İdaremizin değerli idarecilerine, yine e, Özel idaremizin tüm çalışanlarına, asfalt ekibine ve aynı şekilde İl Genel Meclisimize teşekkür ediyorum. İl Genel Meclis Başkanımıza teşekkür ediyorum. Ee, İnşallah e, bu çalışmalarımız devam edecek ve e, daha çok e, köy yolumuzu, daha çok köyümüzü asfaltla buluşturacağız. iki bin yirmi üç yılı asfaltlama sezonunda sonuna gelmiş durumdayız. Memnuniyetle ifade etmek, etmek isterim ki e, bu yıl e, yüz dört kilometrelik bir asfaltlama gerçekleştirdik. Yine altı yüz yirmi kilometrelikte bir yama çalışması e, yapmış olduk.
Alalım sayalım. O çok güzel bir araç. Hakikaten inovatif ve tasarımı da orijinal bir araç.